Çocuğunuz aniden öfke nöbeti mi geçiriyor? Merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Tantrumlar bu yaş grubunda beynin duygu kontrol sisteminin tam olarak gelişmemiş olmasından kaynaklanır. Peki ne yapmalıyız? İlk olarak siz sakin olun. Unutmayın, çocuk yetişkinin duygusunu aynalar. Derin bir nefes alın. Sonra çocuğunuza kısa bir süre için güvenli bir alan tanıyın. Yakınında durun ama baskı yapmayın. Duygularını ifade etmesine yardımcı olun. "Şu an çok sinirlendin, biliyorum" gibi cümleler kurarak duygusunu tanıdığınızı gösterin. Sakinleşmeye başladığında ona basit seçenekler sunun. Mesela, "Şimdi su mu içmek istersin? Yoksa birlikte derin nefes mi alalım?" Nöbet tamamen bittikten sonra ne hissettiği hakkında kısaca konuşmak öğrenmeyi güçlendirir. Bu sürecin tamamen normal olduğunu unutmayın. Doğru yöntemlerle tantrumların şiddeti ve sıklığı zamanla azalacaktır. Daha fazla kısa rehber için abone olabilir ve sorularınızı yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz.